Serhat'la hoş geldiniz.
Melisa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Tuna Tavus'tayız arkadaşlar.
Evet. Yeni bir Tuna benim.
Yok.
Aşkım biraz gözünü büyük yapsaydın da görebilseydim. Şu an kendimi bile göremiyorum.
Arkadaşlar bugün konseptimizi anlatmaya gerek yok. Videoya hemen geçebiliriz.
Geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hı.
Emek veriyoruz. Bunu A dörtten çıktı aldık çünkü.
Hı.
Maliyet her şey. Hadi hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bugün ilk defa YouTube'da farklı bir video ile karşınızdayız.
Hı hı. Evet, öyle oldu bu sefer.
Videomuzun konsepti ne aşkım?
Ee, Tuna'nın beğendiği yemekleri deniyoruz.
Tuna'nın favori yemeklerini deneyeceğiz. Bugün üç farklı yemeğini bizimle paylaşmasını istedik. Instagram'dan kendisine yazmıştım. Mütevazi bir şekilde cevap verdiği için de teşekkür ederiz kendisine.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Teşekkür ediyoruz.
O yüzden buradan selamlar kendisine. O zaman hiç zaman kaybetmeden yemekleri söyler misin aşkım?
Birincisi sushi zaten. Bilindiği üzere. İkincisi?
İkincisi steak.
Hı hı.
Kurban Bayramı'nda kesilen et.
Ya.
<laughs>
Üçüncüsü de baklava. Bence tam onluk yani.
Fıstıklı baklava. Kesinlikle onluk.
Evet.
Sushi'yi iptal edersek.
Yo, bence sushi de onluk. O böyle tekte falan atıyor ya sushileri videosunda. En sevdiğim zaten hep sushi diyor.
Sushi'ye fındık mı muamelesi yapıyor? Tek atıyor.
Ya o, o sensin.
<laughs> Yani çerez niyetine kullanıyor galiba. <laughs> Bu arada en sevdiği yemek önce sushi'ymiş gerçekten. Sonra steak ve sonra fıstıklı baklava.
Ama belli.
Steak'le tamam, baklavaya bir şey demiyorum. Çok güzel.
Hı.
Ama bana göre sushi bilmiyorum ya. Bir insanın en sevdiği yemek.
Ama sen sushi sevmediğinden böyle düşünüyorsun. Şimdi seven bir insan da demek ki bunu seven çok seviyor, sevmeyen hiç sevmiyor direktmen.
Öyle mi diyorsun? Evet.
Heh.
Heh, doğru. Tebrik ederim aşkım.
Evet.
Seninle aslında çok yedik biz ama e, beğenmedik hiç.
Beğenmedim. Hiç bizim değil yani.
E, şu an aldığımız sushi bu arada İstanbul Roll.
Çok güzel gözüküyor. Bak bu gerçekten güzel gözüküyor ama yani.
Gösterin evet.
Gözüküyor mu ki?
Çok güzel, çok.
Heh.
Neyse. <laughs> Arkadaşlar biz deneyeceğiz. E, biraz yorumlayacağız.
Hı hı.
Favori yemekleriyle hakkında. Sonrasında da puanlama yapacağız.
Aynen.
Bize göre kaç puan eder diye.
İstersen ilk önce eti deneyelim.
Midemiz bulanmasın bu sushi ile.
Ya da ilk sushi'yi denememiz daha mantıklı.
<laughs>
Tamam. O zaman sushi.
Tuna'ya saygı duyuyoruz. İlk önce sushi'yi seviyorsa sushi deniyoruz.
Ne kadar elit bir şekilde elimle veriyorum bir de.
Çok teşekkür ederim bu kibar. O kadar tabak hazırladık. <laughs> Servis tabağı, çatalımız var ama ve lakin benim ateş kızım.
Ama hayır. Tuna'yı izleyenler bilir ki asıl lezzet.
Evet. Kesinlikle ellerde.
Ya.
Tuna zaten çatal falan kullanmıyor genelde. <laughs> Başlayalım mı?
<laughs> Soslar da var istiyorsan.
Ben yemek istemiyorum da. <laughs> Neyse.
Nereden açılıyor?
Allah affetsin. Nimet ama işte. Neyse başlıyorum.
<laughs> Korktum ama.
Ya aşkım ne yapayım? Bu arada bir şey söyleyeceğim. İzleyenlere soralım. İzleyenler yoruma yazsın, ben bir şey söylemiyorum. Masada sushi, steak, bu arada dana antrikot yani.
Hı hı.
Aynı zamanda fıstıklı baklava var.
Hı.
Sizce bunların pahalılık olarak sıralasanız hangisi birinci sırada olur, hangisi ikinci sırada, hangisi üçüncü sırada olur? Söylemeyelim.
Söylemeyelim mi?
Söylemeyelim.
Çok şaşıracaksınız.
Videonun sonunda söyleyelim ya da.
Mesela en pahalı hangisidir burada?
En pahalı hangisi, evet mesela.
Evet.
Şimdi bana göre ben bir sıralama yapayım.
Yap hadi. Normal düşüncene göre.
Normal düşünceme göre, bunları almadan önceki düşünceme göre ama biraz anlayacaklar ama bana göre birinci sırada et gelirdi.
Ama şu an söyledin resmen ya.
Ama söyledik ya.
Burayı, burayı koymam.
Ne kadar salağım ya.
Burayı kırptım.
O zaman deneyelim.
Hadi şimdi yiyelim.
Tabii ki biz şeyi kullanmıyoruz. Sopanın ismi neydi? Şey sopası.
Bilmiyorum, kullanamıyorum da onu da zaten <laughs> gerek yok.
Kullanamıyoruz. Arkadaşlar İstanbul rolün içinde bu arada e, şey var. Karides var. Kibar bir şekilde yiyoruz. Az önce eliyle koydum. E, elini yıkadın mı lan?
Ha, hatırlamıyorum ki. <laughs>
Midemi daha da bulandırma ya. Hmm.
Yemin et. Bak geçen de böyle hmm yaptı.
Hayır.
Beni kandırmak için çok güzel diye.
O yaptığım şakayla değil. Gerçekten ilk defa sushi yiyorum.
Gerçekten.
Sushiko'daki çalışan arkadaşa gerçekten teşekkür ederim. Özellikle bana bunu önerdi. İlk defa şu an bir sushi'yi yutacağım. Ben beğendim. Oğlum sushi nasıl bu kadar güzelmiş lan? <laughs>
Yemin ederim ki ben de beğendim.
Beni rahatsız etmedi. İşte karidesin farkı bence.
Aa, biz yanlış sushi denemişiz. Aslında sushi kötü değilmiş.
Biz, biz en kötüsünü denemişiz.
Evet, gerçekten.
Şu an bu videoyla ilk defa sushi'yi beğendim.
Aa, yemin ederim ki ben de. Sushi'ye karşı bir ön yargım vardı. Yediğimiz yerlerde böyle bir türlü beğenemiyorduk biz.
Zaten anlamışlardır aşkım, videonun girişinde iki saattir <laughs> sushi'yi beğenmediğimizi söylüyoruz.
Onigiri de öyle. Ah, doğru. Ama bu sefer değiştirdi.
Güzel.
Biz neyle almıştık?
İstanbul Roll diye geçiyor Sushiko markasında.
İstanbul Roll.
Evet.
Evet. Demek ki bizim gibi böyle denemek istiyorsanız bununla başlayın. Ne olur bununla başlayın.
Evet.
Yoksa ön yargınız olur, yemezsiniz.
Hadi gömelim.
Ben niye hep böyle yapıyorum ya?
Aşkım bir de hayır çatalla yiyorsun ha. Sushi denemeyen insanlar mutlaka bence bunu denesin. Gerçekten ben çok beğendim.
Fazlası da yenmiyormuş ama. <laughs> Abartmamak gerekiyor mu?
Farklı bir video dedik ya.
Evet.
En pahalı <laughs> videoda bu oldu galiba.
<laughs> Hayır.
<laughs> Bu kadar masraf etmemiştik.
Pahalı biri daha vardı.
Hey, o an mekan pahalıydı ama.
Ha, ama güzeldi ya.
Evet o da güzeldi.
Neyse. Hadi şimdi.
Kimden bahsettiğini biliyoruz.
Evet, hadi eti.
Ama izleyenler bilir.
İzleyenler bilir. İzlemeyenler izleyebilir. Ha, onu alalım, bölelim.
Bölelim bence ya.
Şurayı bana böler misin?
Şuraya mı?
Evet. Şimdi eti deniyoruz.
Al aşkım. Çek çek.
Benim her şeyde el kullanış.
Gerçekten sen nasıl bir insan oldun ya? Ataşehir'de büyüyüp.
Evet.
Aa, ara geldi. Nimetlerini. Bırak bırak dur bir ya. Bir de <laughs> sokacaksa zaten sokacak.
Of. Bırakayım kendimi, soksun beni. Bir şey söyleyeceğim, bu bayağı.
Kurudu.
Evet.
Biz videoyu çekene kadar tabii et biraz kurudu.
<laughs> Biraz mı?
Hadi, hadi mücadele edelim. Hadi.
Hadi deneyelim.
De, hadi deniyoruz.
Tuzu yok bunun. He, dur lan.
Çok güzel.
Tuzu yok.
Ayşe en son ne zaman yedin?
Neyi?
Bunu.
<laughs>
<laughs> Bunu da steak, steak. Steak en son ne zaman yedin?
Yedim mi?
Kurban da yemediniz mi?
Annemlerle. Ha ha öyle.
Hmm.
Yedim. Yo, ben kurban eti yemem.
Keşke bu videoyu kurbandan sonra çekseydik ya.
Niye?
Eti, eti bulabilirdik kolay kolay. <laughs> Almazdık.
Ye. Ben et sevmiyorum ya. Ben niye et sevmiyorum?
Aynen.
Ben köfte falan seviyorum. Ben böyle birebir eti sevmiyorum.
Sen tavuk da sevmiyorsun. Tavuğu da o kadar sevmiyorsun.
Evet.
Köfte senin bir numara.
Bir şeyin böyle çok ham olarak yenilmesini sevmiyorum. Böyle bana o karışıklık lazım böyle.
Hmm.
Mesela bunu ne bileyim hamburger yapsaydık belki.
Hmm.
Anladın mı? Hani böyle bir şeyle yemem gerekiyor. Çok sade sade yiyince olmuyor bende ya.
Ben, ben etçiyim abi.
Serhat etçi.
Şu video kapandıktan sonra bu eti öyle bir gömeceğim ki. <laughs> Bu arada aşkım puan vermedik sushi'ye.
Hı hı.
He, aynen. Anladınız siz yani en son verelim diyor.
Çözdü.
Abi et iyi ya. Ete bir şey, ete konuşmaya gerek yok bence ya. Et kendi konuşuyor. Eliyle alıp ısırıp yedi ya. Bunu videoda yayınlamayalım aşko.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Senin öküzlük yapman <laughs> gerekirken ben.
Hayır. Tuna görünce şaşırmayacak. <laughs> Tam ona uygun yiyoruz şu an.
Hı.
Tuna aynı senin gibi gömüyoruz kardeşim.
Lan biz video çekene kadar soğumuş, et sertleşmiş şimdi. Ne yapalım?
İster istemez bir saat. Evet.
Yani
Ondan. Aslında benim de favorim olan baklavaya geçmek istiyorum. Baklavaya baksana nasıl bakıyor adam.
çok baklava çok güzel bir şey değil mi ya?
Baklava.
Baklava
Baklava.
taze olduğunda iki tane yerim mesela ben ondan.
Hı. Bu çok taze şu an.
Ben bunu komple bitirirsin.
Ben kom, ben bunu değil, bundan biraz daha, ben bundan bir tane daha yerim.
Evet, şimdi sıra baklavada. Baklava deniyoruz.
Şu anda fıstıklı baklavaya geçiyoruz.
Ay bak işte en sevdiğim.
Hmm, hmm,
Ben de alsaydım ya.
hmm,
Tuna'nın videosuna girince otomatik yükleniyor galiba erkeklere. <laughs> Tekte gömdü.
hmm, hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Çık bunu göstereceğim size çok güzel. Gene elimi kullanıyorum. Linçleyecekseniz de linçleyin, ne yapayım ya. Ben yiyorum zaten. Benim karnıma gidiyor. Ay bak ama. <gasps> Çok güzel.
Yoğunluğu çok iyi. Gerçekten baklava kaşıkla yenir. Bak böyle alıyorsun abi. Tek.
Hepsini bitireceksin büyük ihtimal. Sen Tuna'yla kapışmalısın ya. Sen yersin biliyor musun? Yemin ederim böyle göründüğüne bakmayın.
Kapışabilirim.
Büyük ihtimal video kapatıldıktan sonra bu masanın hepsini bitirecek.
Hayır.
Net bitireceksin yani. O kadar eminim ki.
Veya bana bana insanların hayvan demesi pek hoşuma gitmez. Lan ne biçim yiyorsun?
Ama o biçim yiyor.
Ama gerçekten hayvan gibi yiyorum.
<laughs> Pizzada kapışabilirsin belki.
Ama kısa vadede kısa vadede bence kapışabilirim.
Evet.
Çok rezil olmam. Yine yenebilir ama ama rezil olmam.
Oldu biraz güleyim. <laughs> Ben gülerim valla.
Tuna'nın favori yemeklerine ne diyorsun?
on üzerinden mi veriyoruz?
on üzerinden. on üzerinden veriyorsun.
Hmm. Sushi'ye on üzerinden sekiz veriyorum ya. Beğendim.
sekiz.
Evet.
Ciddi sen sushi'ye sekiz verdin ve bir daha yerim diyorsun.
Evet ama bu güzeldi.
Abi.
Bu gerçekten güzeldi. Zaten ben bir dilim bitiriyorsam o net güzeldi.
Neyse şaşırt.
Et. Ben et sevmediğimden beş veriyorum ete.
Tamam.
<laughs> Baklava on. <laughs> Baklava on. onda on ya. Baklava güzel.
Senin bir dakika sıralaman o zaman bir baklava sushi üç mü bu?
Evet. Eti sona koydum ben değil mi?
Allah'ım. Ben sushi'ye on üzerinden beş veriyorum. En lezzetli yediğim sushi'ydi. Ama yarın bir daha yemem. Kesinlikle abi benim hayatımda baklava çok önemli bir seviyede ya. O yüzden baklavaya on verirken steak'e de yani ete de dokuz veriyorum.
Hı hı.
Baklava, et ve sushi olarak da sıralamış oluyorum.
Ne kadar gene her zamanki gibi aynıyız.
Tamamen aynı. Sen, neresi aynı aşko?
<laughs> Değiliz işte.
Sen sushi.
<laughs> Değiliz işte.
<laughs> Ha doğru.
İroni yaptım.
İroni. İroni yani. O zaman e, yedik içtik, yorumladık, değerlendirmemizi yaptık. Arkadaşlar bundan sonraki kimin, hangi YouTuber'ın veya bir fenomenin veya bir oyuncunun favori yemeklerini deneyelim. Bunları da yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda belki biz de onu çekeriz.
Çok mantıklı.
Kendisine de bir türlü ulaşırız zaten.
Aynen.
E, o zaman buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı tabii ki de abone unutmazsak çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buraları kez aşko ha.
Tabii ki de.
<laughs> Şu an, şu an çirkinlik yapıyoruz.
Yok, insanları boş boş oraya izleteceğim. Ah, ağzını burnunu sıkışsın zaten.